Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 5. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınav hazırlık sorularını inceleyeceğiz. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. 436 ile 87'yi genişletelim. 6 kere 7 42'nin ikisi elde var 4.
42,
7 kere 3 4 topla 25'in 5'i elde var 2.
21, 25,
7 kere 4
28, 30,
2 ile topla aferin. 6 kere 8
48,
elde var 4. 8 kere 3 24.
24,
24 ile 4'ü toplayalım.
28,
28'in 8'i elde var 2. 8 kere 4
32, 34,
32. 2 daha. Evet. Toplama işlemimizi yapalım. 2. 8 ile 5'i toplayalım.
13,
13'ün 3'ü elde var 1 diyoruz. 8 1 daha.
9,
9. 4 3 daha.
7,
7. 3 aşağı indirdik. 37.932. 37.932 küçüktür diyor. Buraya gelebilecek en küçük sayı demiş. O zaman buradaki sayıyı soruyorsa 37.932 ile 1'i toplamamız lazım. 37.933 eder diyoruz. Evet, gelelim ikinci sorumuza. <clears throat> Evet, kağıdımızın şurasını biraz şey yapmışsam olsun. Evet, ikinci soru 123 ile 5'i genişletiyoruz. 5 kere 3 elde var 1.
15,
5 kere 2 1 daha 11'in 1 elde var 1.
10, 11,
5 kere 1
5, 5,
evet 1 daha.
6,
Aferin. Demek ki A'nın cevabı 615 eder diyoruz. 41 ile 12'yi genişletelim. 2 kere 1.
2, 8,
Evet. 2 kere 4. Evet. 1 kere 1.
1, 4,
1 kere 4. Aferin. 8 ile 1'i topla.
9,
9. 4 aşağı indir. 492. Benden ne istemiş? A artı B'yi sormuş. O halde 615 ile 492'yi topluyoruz. 5 ile 2'yi topla.
7, 10,
7. 9 ile 1'i topla. 10'un 0 elde var 1. 6 4 daha.
10, 11.
1 de elde. Demek ki cevabım 1107 yapar diyoruz. Evet. Gelelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda da bize yıldız yerini sormuş. Bu tarz işlemlerde 23 ile 18'i genişletiriz. Yani çarparız. Sonra kalan sayımızla toplama işlemi yaparız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. 23 ile 18'i genişletelim. Evet. 8 kere 3.
24,
24'ün 4'ü. Elde var 2. 8 kere 2.
16, 18,
2 daha ekle. Aferin. 1 kere 3.
3, 2,
1 kere 2. Toplayalım. 8, 3 daha.
11, 2, 3,
11'in 1 elde var. 1. Evet. 3, 1 de elde 414 eder dedik.
4,
Bir de kalanım vardı. 414'e bir kalanını eklediğimde kaç yapar?
415,
415. Güzel. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü soruda 1320 yıldız 12. 1320'yi hangi sayıya bölersem cevap 12 olur. Onu yapacağız. Yapalım bölme işlemini. 1320 bölü 12. Şimdi 13'ün içinde 12 bir kere var. 1 kere 12.
12,
Evet. 3'ten 2 çıktı.
1,
1. Şu 2'yi yanına indirelim. 12'de 12.
1, 12,
Evet. 1 kere 12. Evet. Çıkardık 0. Şuradaki 0'ı ne yapıyorduk?
Yanına koyuyoruz.
Ekliyorum.
Demek ki bu işlemin sonucu 110 olacak. Şimdi üçgeni bulacağız. 990'ı ne yapmamız lazım? 45'e?
Bölmemiz.
Evet. 990 bölü 45. Şimdi 9'un içinde 45 var mı?
Yok.
Yok. 99'un içinde 45 2 kere var. 45 45 daha ne yapar?
90.
90 çıkar. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 0 çıktı.
9.
Evet, bu 0'ı yanına indirdik. 90'ın içinde 45.
2.
Aynen. 2 kere 45 90 çıkar 0 0. Bunun sonucu da 22. Bizden ne istemiş? 110'u 22'ye bölmemizi istemiş. 110 bölü 22. 5 kere 22 o da 110 yapar. Cevabımız buradan 5 gelir diyoruz. Evet, gelelim 5. soruya. 144 defter 12 öğrenciye eşit olarak paylaştırılacaktır. Her öğrenciye kaç defter düşer demiş. 144'ü 12'ye bölelim. 14'ün içinde 12.
1.
Evet. 0. 4'ten 2 çıktı.
2.
2. 4'ü aşağı indirdim. 24'ün içinde 12.
2.
Evet. Bu da eşittir. 24 çıkar 0 0. Demek ki her öğrenciye 12 tane defter düşer diyoruz. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize sınavınıza başarılar dileriz.